Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, emma ba'd. Tevbe suresi 67. ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: El munafikune vel munafikatu ba'duhum min ba'd. Ye'murune bil munkeri ve yenhavne anil ma'rufi ve yakbidune eydiyehum. Ve dördüncü özellik de nesullaha fenesiyehum. Birincisi Allah buyurdu ki münafıklar münkeratı yayarlar dünyada. Ve ikinci özellikleri marufu da mani olurlar, engellerler güzel işlerin yayılmasını. Ve üçüncüsü elleri sıkıdır bu münafıkların. Cimridirler, cimrilik yaparlar. Ve dördüncü özellikleri de en korkunç özellikleri Allah'ı unuttular. Ve bunlara ceza olarak da Allah buyurdu ki fenesiyehum. Allah da onları unuttu. Yani Allah'ın unutması ne demek? Allah dünyada rahmetini çekti onlardan ve kıyamet günü cehennemin en alt tabakasına bu münafıkları Allah koyacak ve onların feryatlarına, figanlarına Allah hiç aldırmayacak. Onlara unutulmuş bir insan muamelesi yapacak. Hiç onların feryatlarını Allah-u Teala takmayacak muhteremler. Ve Allah-u Teala buyurdu ki onlar birbirlerine benzerler. Kadını erkeği birbirine benzer münafıklar. Yani kadını da erkeği de kalpleri bir kalp gibidir. Çirkin sıfatları, Allah'a olan uzaklıkları, dünyaya olan meyilleri, Müslümanlara olan düşmanlıkları iki grubun da aynıdır. Kadını da erkeği de aynıdır münafıkların. Ve Rabbimiz Bakara suresinin 205. ayet-i kerimesinde ve 206. ayet-i kerimesinde bunların çok önemli iki özelliğini de anlatıyor. Ve Rabbimiz diyor ki: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ. İnsanlardan kimisi de var ki onların dünya hayatına dair sözleri senin hoşuna gider Allah buyurdu. Hoşuna gider. Konuştukları zaman onları dinlersin. Onları adam yerine koyarsın. Onların şekilleri, şemailleri senin hoşuna gider. Ve kalbinden geçen şeyleri de Allah'a şahit tutarlarsa yalan atarlar. Mesela derler ki vallahi bizim işimiz dünyada ıslah etmektir. Vallahi biz dünyada düzenden yanayız, iyilikten yanayız diye yemin ederler. Kalpte olmayan şeyleri ağızlarıyla söylerler. Ve Rabbimiz buyurdu ki ve huve elledul hisam. Sakın bunların sözlerine aldanmayın. Bunların tatlı tatlı konuşmalarına aldanmayın. Bunlar azılı düşmanların en azgınıdır. Müslümanlara en azgın olanları bu içimizdeki münafık olanlardır. Subhanallah. Ve Nur suresi 19. ayetinde de Rabbimiz buyurdu ki kötü sözlerin yayılmasını da bunlar arzularlar. İsterler ki Müslümanların arasında ahlaksızlık yayılsın, çirkin işler yayılsın, fuhuşat yayılsın. Ve bunlar kalben inanmadığı halde kardeşim belirli makamlara gelmek için, belirli menfaatleri devşirebilmek için, Müslümanları kandırabilmek için yeminler ederler. Derler ki biz de sizdeniz, bizim işimiz dünyada güzellikler yapmaktır. Biz de Müslümanız, biz de sizin gibi Allah'a inanıyoruz, ahirete inanıyoruz diye Müslümanların en hassas olduğu iman yönünden, İslam yönünden bunları kandırırlar kardeşlerim. Özellikle Bu münafıkları seçim zamanında çok görürsünüz. Seçim zamanında vatan, millet, Sakarya, bayrak, ecdat, ata, Kur'an, sünnet derler bunlar. O makamları, o yüce değerleri kendi ağızlarına alırlar. Ta ki Müslümanların zaafını bildiği için bunlar. Ve ne zaman bunlar işin başına geçtiği zaman kardeşim, ne zaman yönetimi ele geçirdikleri zaman, otoriteyi ellerine geçirdikleri zaman Rabbimiz onlar için şöyle diyor. وَاِذَا تَوَلَّا سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادِ. Ama ne zaman bunlar otoriteyi ele geçirdikleri zaman, bir makama, bir iktidara geldikleri zaman yeryüzünde ifsat yaparlar. Ve ikinci özellikleri yuhlikel harsa ve nesil. Bunlar ekini de talan ederler ve bunlar nesilleri de talan ederler Allah buyurdu. Subhanallah. Ve Allah bozguncuları asla sevmez. Bu münafıkların dünyada ilk yaptığı iş ifsad etmektir. Yani yeryüzünde küfrü yayarlar. Küfür kanunlarını Müslümanların içine koyarlar. Kendi medyalarıyla, basınlarıyla, gazeteleriyle, değerleriyle yeryüzündeki Müslümanları böyle ifsad ederler. Ahlaklarını bitirirler. Çirkinlikleri yayarlar. Ve bunların ikinci işi de kardeşlerim, Rabbimiz buyurdu ki bunlar nesli de talan ederler. Nesli nasıl talan ederler? Eğitim programları öyle sunarlar ki Müslümanların içine, gençlerine. Bunların sisteminde 20 sene okuyan insan, genç delikanlı okulu bitirdiği zaman daha Rabbini tanımaz. Daha kitabını okumasını bilmez. Ve gençlerin önüne biricik hedef olarak dünyayı koyarlar, dünyalıkları koyarlar. Materyalist eğitim sistemleriyle toplumu ifsad ederler, bozguna uğratırlar kardeşlerim. Ya da basınlarıyla, yayınlarıyla nesli helak ederler bunlar. Genç nesli, pırıl pırıl olan nesli ifsad ederler bunlar. Subhanallah. Çok önemli bir özellik. Ve ikincisi de Rabbimiz buyurdu ki bunlar ekinleri de talan ederler. Ekinleri. Ne zaman bunlar dünyada bir idare makamına geldikleri zaman kafirlerle işbirliği yaparlar. Kafirler bütün pisliklerini bu Müslümanların içine bu münafıklar aracılığıyla koyarlar. Bu kadar bereketli bir ülkede hormonsuz meyve sebzemiz yoktur kardeşler. Bütün kafirler bu münafıklar aracılığıyla bizim ülkemizi, bizim ekinlerimizi talan ettiler. Binlerce insan ölse de, binlerce insan kanser olsa da artık bunların umuruna değiller kardeşlerim. Ve bu münafıklar çok iyi tanımanız lazım. Bakın bir kafir şimdi size bir tabakta domuz getirip sunarsa o domuzu kafirin yüzüne vurursunuz değil mi? Haramdır diye. Ama bir münafık sizdenmiş gibi görünür. O domuzu kızartır, önünüze getirir, tabağa koyar. Siz onu yersiniz. Üzerine de kalkıp ona dua edersiniz ve elhamdülillah duası yaparsınız. Yemek duası yaparsınız. O domuzu size ikram ettiklerinden dolayı. Onun için münafıkları çok iyi bilmemiz lazım kardeşlerim. Demek ki bunların işleri neymiş? İfsad etmek, nesli talan etmek, ekinleri talan etmek. Güzel konuşurlar bunlar, tatlı konuşurlar ama onlar yaptığı bozguncuktan başka bir şey değildir.
Ve Rabbim şöyle buyurdu bunlar için. وَاِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللّٰهَ أَخَذَتُ الْعِزَّةُ بِالْاِثْمِ. Ne zaman ki artık bunlara denilse ki Allah'tan kork, yeryüzünü fesada verme, bozgunculuk yapma, bu kafirlerin kanunlarını kaldır aramızdan, bu getirdiğin kanunlarla aile yapılarını bozdun, kadınların erkeklerin haklarını verelim derken toplumu berbat ettin. Zaten Allah kadına hakkını vermiştir. Zaten erkeğe Allah hakkını en güzel bir şekilde vermiştir. Hak vermek yani bu münafıklara mı kaldı? Zaten alemlerin Rabbi Kur'an-ı Kerim'de en ayrıntılı anlattığı konulardan biri de hak meselesidir. Kadınlara hakkı tam verilmiş, erkeklere hakkı tam verilmiştir. Ama bu münafıklar getirdikleri kanunlarla, yasalarla kardeşlerim, getirdikleri sistemlerle karıyı kocadan ayırırlar, çocukları babalardan ayırırlar, ülkede genel evlerin açılmasını sağlarlar, ahlaksızlığı yayarlar. Ve sen ne zaman bunlara desen ki ittakillah, Allah'tan kork, yapma, etme dediğin zaman ehazetul izzetu bil isim. Artık bunlar gururlanmaya başlarlar ve günahları övmeye başlarlar. Zulüm kanunlarını sana güzel göstermeye çalışırlar. Sen dersin ki yapma, etme kardeşim, bak ben senin iyiliğini istiyorum dediğin zaman onlara, onların gururları, kibirleri devreye girer ve Rabbimiz buyurdu ki daha günahkar olurlar. Bu sefer günahı savunurlar, bu sefer müşrik olurlar, kafir olurlar hepten. Onları samimi bir şekilde uyaran Müslümanlara düşman olurlar. Basınları, yayınlarıyla Müslümanları toplumların gözünde küçük düşürürler. Ya hapse atarlar, ya onları terörist ilan ederler, vatan haini ilan ederler. Onların iyiliği için çalışan insanları bile kıymetlerini bilmezler kardeşlerim. Bunlar ne kadar deselerdi ki nahnu muslihun, bizler ıslah edicileriz, bizler toplumun iyiliğini istiyoruz, bizler toplumun faydasından yanayız. Ama Rabbimiz buyurdu ki ela, uyanık olun, bilmiş olun ki onlar bozguncuların ta kendileridirler. Fakat bunun farkında değiller.